Ee, canlı yayında yap yapıyordum ama kapat kapatmak zorunda kaldım. O yüzden devam yapıyoruz şu anda. Bu, ev, bu evde. Evet, en son burada kalmıştık böyle. Canlı yayınıma gidip de izleyebilirsiniz. Hmm. Şimdi devam yapayım. Oturma odası olacak. Tamam. <clears throat> Burayı da oturacağım. Hmm. Benim eşyalarım, evimdeki eşyalar böyle değil ama böyle de güzel olur. Yani şunu da koy. Yani içi böyle güzel olur. Bence. Bundan bundan. Bu arada bu benim evim olacak. Kapat. Gerçek kişilik ev. Hmm. Şimdi devam yapacağım. Ay. Koltuklar. Ben bir tane görmüştüm sanki. Mesela bu güzel durdu. Hmm. Bu çok büyük. Bence bu. Hmm, ortaya da bir tane halı koyarsak iyi olur. Hmm, bu halı, ay. Bu halı her zamanki aldı. Burası kitap okuma yeri olsun bence benim. Hmm. Oturma odasından devam. Şu bu tarafta dursun. Hmm. Bakın böyle bir şey koyuluyor. Ama eğer ki kapatırsak alınmıyor. Bakın şimdi alınıyor. Ama daha sonra alınmıyor. Şimdi devam yapacağım. Televizyondan ay. Televizyondan devam yapacağım. Benim en sevdiğim televizyonlardan al almak. Burası televizyon bakma yeri olsun benim. Hı hı.
Şimdi de kitapla kitaplığı ekleyeyim. Ben Toca Boca'da ev yapmayı çok seviyorum. Çok güzel oluyor benim yaptığım evler. Hmm, yani bütün eşyaları kullanmak da iyi geliyor yani bana. Hmm, o eski eşyalardan almayayım diyorum. Çünkü bunlardan da alacağım, bekle. Heh. Bu arada hileli, hileli. Siz, size bunu diyeyim. Hileli yapmak istedim. <clears throat> Şimdi de hayır ya. Oyuncaklardan bir şey eklemeyelim. Şimdi dışarısını yapacağım da oturması sanki bitmedi. Eksiklikler var. Mesela bu diyelim. Video çekme alanı da yapacağım bu arada odama. Çok özür dilerim. Canlı yayını durdurmak zorunda kalmıştım. Hmm. Telef- telefon da alacağım. Buraya koyacağım. Telefon yerinde. Bana telefon lazım. İşte yok. O yüzden şu mavisinden almayı düşünüyorum. Bu. Bakın çok güzel olurdu. Böyle video çekeceğim mesela. Şimdi de balkon yapıyorum bu arada. Ama buradan bir şeyler ekleyebilirim sanki. Çok güzel şeyler yok ya. Ee, tamam o zaman. Evimi çok fazla dolduramadım. Normalde evim küçük gibi geldi ama büyükmüş. Ee, şimdi dışarısı olacağına göre Bu çöpten eklemek istiyorum şuraya. Yanına da şundan. Hmm, bu. Dışarısı yani tabii ki de. Buraya da çöp e, şeyler. Sulanmak için zaten arkada var ama bu olmaz. Bu bence daha güzel orada. Ee, tamamdır. Şimdi de şu oturma alanı, benim en sevdiğim şey oturmak. Hmm, o yüzden bir tane masa koyuyorum. Ve bir tane de koltuk bence. Ay. Sence güzel yapıyor muyum ya? Ee, tamamdır. Bundan. Hı, tamamdır. Burası böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Hmm. Şey şimdi de çiçek koymama gerek yok. Ee, şimdi devam yapacağım. <clears throat> İlk başta bu arada biliyorum ki e, şey yapacağımı bekle. Hmm, artık oyun hazinesi oldu yani kanalımın ismi. Çünkü her zaman Toca Boca oynamak bence sıkıcı olmuyor ama. Hmm, buradan da şömine ekleyeceğiz. Ama o oteldeki değil. Bakın bu. En sevdiğim bu oluyor çünkü. Bunu ama ekleyemiyorum ya maalesef. Bir de bu güzel olmuyor mu? Yani bundan da. Oraya da bir şeyler eklerim. Bence şu. Ha. Bundan. Bir de bundan. Ve koku olmazsa olmazımız. Tamam ya, bence oturma odası bitti. Şimdi de e, şeye geçtik. E, banyo. Burada en sevdiğim şey duş. Yani duş olsun yani. Ay.
Ee, bunu buraya. Ve bunu da buraya. Şöyle koyacağım. Normalde ev yapmayı severim. Ama bazenleri iyi yapamıyorum yani. Ama şu anda iyi yaptım gerçekten evi. Benim evimse tabii ki de güzel olmalı. Bir de şu. Bir tane de çöp lazım bize. Hmm. İşte bu aradığım en güzel çöp. Tamamdır. Hı. Şimdi bir tane hmm, en aşağıdakinden koysam mı diye düşünüyordum. Hayır. Ee, bence bunu bundan odama koyayım. Buraya da ha şundan. Ay gördünüz mü ne oldu ya? Yine her zaman oluyor. Ay bir şey oldu be. Hı. Her zaman olan şey herkeste oluyordur. Hmm. Şimdi de temizlemek için en güzel şey budur. Ama buraya koyacağım. Ee, şimdi devam yapıyoruz. Ee, bence burası da çok yan yana oldu yani. Birazcık şöyle karışım olsun istiyorum ama olmuyor işte. Karışım olamıyor. Yani buradan geçmesi lazım insanlar. Yani ben insanlar dedim yanlışlıkla. Ee, saat olmaz olmazımız ama nerede? Heh, yaklaştık. İşte bu. En sevdiğim bu. Şimdi yatak odasındayız. Gördüğünüz. Ee, şimdi hmm, yatağım şurada olacağına göre bu, bunu yastığımı da oraya koyacağım. Ama buradan bir şey eksik. Yani bunu eklemeyi unuttum. Şuraya ha. Ay bir de şundan ekleyeyim ya. Ee, Ee, başka. Şimdi yatak odası. Şimdi en önemlisi her zaman yatak odası için ee, tabii ki de şey yatak. Hemen yatak. Bakın en sevdiğim işte bu. Bu olmazsa olmazımız. Gerçekten çok güzel. Hmm, çok şekil verdi. Çok uyumlu oldu. Bakın evim böyle oldu. Şimdi hep birlikte evimin, yani benim karakterimi yapalım. Bu arada bakın. Bakın şunu ya. Bunun nerede ol- olduğunu göstermeyeceğim. Ayrı videoda gösteririm. Neyse. Evet, şu anda kendi karakterimi yapıyorum. Tabii ki de bu olacak. Çünkü anne de baba değilim tabii ki ben. Hmm, baş ne alsam? Saç olarak bence bu. Her zaman bunu seçiyorum ama neyse. Hmm, bu olacak. Ee, tamam oldu bence. Hmm, karakterimin en önemli kısmı ne yapıyorum şu anda? Ee, ben bir tane biliyorum ama bu olur mu? Hayır. İşte karakterimin sonunu geldik. Sadece şey kaldı ama onu bulamadım. Ha. İşte bu. Şimdi şey yapacağım. Kaş. Olmazsa asla olmaz karakter yani. Göz zaten iyi böyle bence. Hı hı. Ay dur. Ee, şimdi şey yapayım. Burnumu ve bitti. Karakterim böyle oldu. Tamamdır. Görüşürüz arkadaşlar.